Evet dostlar, şimdi Büşra kaza yapmış. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Bir şey yok dedi ama durumunu bilmiyorum. Bir gidip bakacağız ne var ne yok. Şimdi böyle kaza haberlerinde daha dikkatli araç kullanmak lazım. Çünkü panik halinde insanlar biraz hızlı araç kullanıyorlar. Motosiklet veya araba fark etmez. Ama bir yandan da acele etmek istiyorum. Çünkü biliyorsunuz ki böyle konular yavaş davranmaya gelmeyebilir bazen. Ben de çok merak içerisindeyim şu an, yani ne olduğunu bilmiyorum. Bir şey yok dedi ama zaten insanlar genelde bir şey yok diyerek çağrılır böyle olaylara. Bir gidelim bakalım. Bu dayı ne yapıyor ki acaba burada ya? Bakalım ne olmuş.
Arkadaşa değdirdik de. Aha. Yok bir sıkıntı yok Allah'a şükür.
Ne tarafa düştü motor?
Dur bakalım, bir iki dakika arayacağım seni. Trafik çağıracak mıyız?
Trafik yani masrafı olacak tabii.
Benim için problem yok.
Nasıl?
Benim için problem yok. Ekstra Tamam o zaman çağıralım trafik.
Ama bizim için var. Siz mi vurdunuz?
Ben çarptım.
Şimdi parçaları gösterdik abiye. Şimdi geri geri gelirken vurmuş motora. Tamam mı? Ön çamurluğu kırmış. Motorun sağı solu çizilmiş. Ben bunları ödeyeyim dedi. Tamam abi öde dedik. Sonra bunlar pahalıymış dedi. Yani evet abi pahalı. Nasıl bildim pahalı olduğunu peki? Ben kırtasiye nerede bulacağım ya burada? Uğraştığımız işe bak. Şimdi kırtasiye aramaya gidiyoruz abi. Kırtasiye bulacağız. İşimizi gücümüzü bıraktık. Değil mi? İşimizi gücümüzü bıraktık. Kırtasiye bulacağız. Beyefendi aynaya bakmadan bize çarptığı için. Trafik zaten gördüğün gibi kilit. Tutanak tutacağız. Şimdi sence sorun sadece motor masrafı mı burada? Değil. İnsanların rahatlığı beni öldürüyor abi. Gerçekten çok rahatlar. Vurdun abi, kırdın, tamam. Ben çalışamıyorum, onu nasıl yapacağız? Tamam, motoru yaptırdık. Hadi parasını verdin diyelim. Vermiyorsun da hadi verdin diyelim. Abi motoru nasıl yapacağız? Hiçbir fikrin yok değil mi? Halledeceğiz. Dur bakalım. Bir kırtasiye bulalım. Tutanak alacağız abi kırtasiyeden. Polis gelip tutanak tutmuyor ya. Bir de öyle bir sıkıntımız var yani. Tutanağımızı aldık, gidiyoruz. Eyvallah.
Evet abi, işte insanların <laughs> boş vermişliği yüzünden. Şimdi bu videoyu kazadan 2 gün sonrasında çekiyorum. Yani kazanın 2 gün sonrasındayız. Hep diyoruz yani, motosiklet kullanıyorsan bir kaza yaptığında haklı veya haksız olmanın çok bir önemi yok. Her türlü zararda olan sen oluyorsun. Neden böyle söylüyorum? Şimdi başımızdan geçen olayları anlatacağım. Yani kaza yaşadık. Neyse şu paketi alalım, devam edelim. Trafikten şey yapamadık çok. Kolay gelsin. Bu mudur abi? Evet abi, doğrudur. Ne diyorduk? Şimdi hep diyoruz ya, motosiklet kullanıyorsan kaza yaptığında haklı olup haksız olmanın çok bir önemi yok. Neden böyle söylüyoruz? İşte başımızdan geçen olayların sonucunda bunu öğreniyoruz aslında. Şöyle bir durum var. Şimdi biz bir kaza yaptık. Az buçuk zaten anlattım videoda. Araba geri geri gelirken Büşra'nın motosikletine çarpıyor. Ön çamurluk kırılıyor. Gidonda çekme var. Sağ sol çiziliyor falan filan. Hasarlar mevcut yani. Tabi böyle olduğu zaman en başta zaten bir çalışmıyorsun. Bu tutanak falan işlerini hallediyorsun. Karşı taraf işte haklı olmaya çalışıyor. Sen durumu anlatıyorsun. Cart curt bir şeyler, bir tartışmalar. Hepsini geçiyorsun. Bu 2 saatlik bir süreçte işini gücünü yapmıyorsun. Adamın yaptığı fütursuzca hareketten dolayı bekliyorsun öyle. İşinden gücünden alıkoyuyor adam seni. Ve aslında can sıkıcı durum da şu. Çünkü karşı tarafın umurunda olmuyor bu olay. Neden? Adamın arabasında bir hasar yok. Yani ne olabilir ki abi? Geliyor işte, vuruyor yani. Tabii bu işlerin sonrasında servise gidiyorsun. İşte derdini anlatıyorsun. Orada biraz vakit kaybediyorsun. Sonra motoru bırakıyorsun. Motor eksper bekliyor. Değil mi? Orada zaten eksper gelene kadar sen motoru alıp çalışamıyorsun. Yani bunlar hep maddi olarak kayıp. Çok şükür yani biz Büşra'ya bir şey olmadı. Daha kötü bir kaza da olabilirdi. Fakat biz bunlarla uğraşırken işimizden gücümüzden olmuşuz. Motorumuzda hasar var. Moralimiz bozuk. Karşı tarafın çok umurunda olmaması, hiçbir şeyle uğraşmaması gerçekten insanın canını çok sıkıyor yani. Çünkü %100 karşı taraf hatalıyken sen bir şeyleri düzeltmek için çabalıyorsun sürekli. Biz 2 gün bunlarla uğraştık. 2 gün boyunca çalışamadık. İşimizden gücümüzden olduk. Peki bu sırada karşı taraf ne yapıyordu? Hiçbir şey. Çünkü arabasında hasar yok.
Adam normal gününü geçirmeye devam ediyor. Hatta adama söylüyoruz, diyoruz abi bak poliçe fotoğrafı lazım, şu lazım, bu lazım. Bana diyor ki boydan da fotoğraf göndereyim mi? Falan böyle dalga geçer gibi hareketleri var. Şimdi tabii ki bu maddi kayıpları yasal yollarla alabiliyoruz. Fakat bunlar arkadaşlar çok uzun süren işler. Yani benim bir iş mahkemesine alacağım vardı. 3 sene sürdü. Aldığım para da 3 sene öncesinin parasını aldım yani, öyle söyleyeyim. De alamadık da daha yani. Hani uğraşıyoruz almak için. Mahkemeyi kazandık ama alamadık falan filan. O yüzden her zaman şunu söylüyoruz. Aa, burada pazar var abi. O yüzden her zaman şunu söylüyoruz. Haklı olup haksız olmak önemli değil. Siz her zaman kendinizi koruyacaksınız. Her zaman kaçacaksınız. Her zaman yol vereceksiniz abi. Yapacak bir şey yok. Bu işler böyle. Bunu böyle kabul edeceksin. Yok ben haklıydım, sen haklıydın abi. Uğraşıyorsun. 2-3 gün uğraşıyorsun. Motorundan oluyorsun. İşinden oluyorsun. Ve karşı taraf hiçbir şeye uğraşmıyor. En can sıkıcı tarafı zaten bu. Hatalı karşı taraf. %100 hatalı karşı taraf. Ama bütün işlere sen koşturuyorsun. Yani bu bana biraz mantıksız geliyor ama bu işler böyle yürüyor arkadaşlar maalesef. Aslında ne yapacaksın abi? %100 hatalı karşı tarafsa ona kovalattıracaksın. Bütün işleri ona yaptıracaksın ama öyle bir uygulama yok. <clears throat> Çünkü biliyorsunuz bizim ülkemizde haklı olmak zor iş. Çok benzer bir olay benim de başıma geldi. Ben de yayaya çarptım. Yaya geçidi olmayan bir yerde arkadaş yola atladı böyle bilinçsizce. Ya ben bilinçsizce diyorum ama o bilinçsiz kelimesinin yerine istediğiniz şeyi koyabilirsiniz. Ben çok videolarımda çok fazla küfür etmeyi sevmiyorum. Siz o yüzden böyle bilinçsiz kelimesinin yerine istediğiniz herhangi bir şeyi koyabilirsiniz. Adam atladı yola eleman. Yaya geçidi yok, bir şey yok. Kendisinde de bir şey yok. Çarptık ama bir şey olmadı. Ben düştüm. Kolum bacağım yaralandı. Video var zaten. Videosunu çekmiştim. Motorun zaten sağ solu nanay. Ne oldu? Biz uğraştık abi. Kendisi uğraşmadı. Tamam ben öderim falan filan yaptı. Sence ödedi mi? Ödemedi tabii ki. Kim öder abi? Şimdi dava açacaksın adama. Biz buranın girişi burada bir yerdeydi ama. Dava açacaksın adama. Bir ton uğraşacaksın yani. Davada yok, ona mahkemeye gideceksin, para yatıracaksın, bir şeyler yapacaksın, duruşmaya gireceksin. Zaten orada kaybettiğin vakitte kazanacağın para adamdan alacağın paradan daha fazla. İşte bizim hukuk sistemimizde de böyle şeyler olduğu için çok çabuk sonuçlanmıyor ayrıca. O yüzden ekstra ekstra uğraşıyorsun yani. O yüzden abi hiç gerek yok. Herkese yol verin. Allah bu konularda birazcık sinirliyim ve moralim bozuk. O yüzden umarım derdimi anlatabilmişimdir yani.
Ama dediğimiz gibi abi bu işler böyle. Ya bunlar bu işin içinde olan şeyler. Ekstrem durumlar değil. Ama yine de yaşanması insanın canını sıkıyor. Evet, önümüzde trafik durmuş. Meraklı gözler. Ne olduğunu anlamaya çalışacağız ama şimdi buradan nasıl geçeceğiz abi biz? Şöyle yapabilir miyiz? Abi hiçbir şey yok burada da. Bak şimdi bak, burada park yapılmaz tabelası var. Adam buraya park etmiş, otobüs dönemiyor. 100 tane araba bekliyor adam. Ya bilinçsiz bu insanlar ya. Hiç bilmiyorlar yani. Ya biz aralardan bir şekilde geçeriz abi. Sen oraya park ediyorsun. Bir kişi oraya park ettiği için yani 100 tane adam bekliyor ya. Akıl işi değil yani. Bu kadar bilinçsiz, bu kadar sorumsuz insanların arasında yaşıyoruz işte. Sonra trafikte insanlar çok gergin. Bir zahmet kardeşim, nasıl sakin kalacaksın? Of of, paketimizi alalım. Bu trafikte araba kullananların sabrını tahmin edebilmek çok zor gerçekten. Ha ben motorla bazen gerçekten delleniyorum. Adamlar araba kullanıyor ya. Herkes İstanbul trafiği, İstanbul trafiği diyor da Eskişehir trafiği daha pis. Çok fazla araba olduğu için pis değil. İnsanlar araba kullanmayı bilmediği için pis yani. İşin can sıkıcı tarafı şu abi. Bu adam gelecek arabasına, hiçbir şey olmamış gibi binecek gidecek. Orada kaç kişi engel olmuş, kaç kişi işinden gücünden etmiş, onun için hiç önemli değil. O binecek gidecek, normal hayatına devam edecek. Şu anda bizim geçiyor olmamız lazım ama bak gördün mü ne yaptığını yani. Haberi yok. Olaydan haberi yok. Geldi önümüze durdu yani. Dur abi dur. Dur. Tamam ben geldim abi. Nereye çekiyorsun abi motoru? Bak garajın önüne park etmedim arabayı. Bu abi de garaja koymayacak. Şu başkasının malına dokunma huyunu nereden edindiniz bilmiyorum.
<clears throat> Abicim bir insanın malını alıp başka bir yere koymak hırsızlıktır yani. Bunun tanımı budur, anladın mı? Hırsızın tanımı bu. Nereye koydun beni ilgilendirmez. Ben park edemediğim zaman senin arabanı çekmiyorsam sen de park edemediğin zaman benim motorumu çekmeyeceksin yani. Ne yapayım? Tamam, adamın evinin önüdür bir şeyler de yani sonuç olarak dokunma. Bu kadar basit. Bu nasıl normal karşılanıyor? Bunu bir türlü anlayamıyorum. Bunu bir arkadaşımla konuşuyordum geçen. Ne olacak diyor, yapıversin. Ya abi bak, ne olacak diye bir şey yok. Kız arkadaşım okula staja gidiyor. Motorunu bırakıyor. Stajdan bir çıkıyor abi, 2 saat 3 saat neyse, motor yok. Şimdi motoru bir süre bulamıyor falan, sonra gidiyor buluyor yerini. Bir tane arkadaş öyle keyfi kendi arabasını park etmek için motoru çekmiş. Gitmiş başka bir yere koymuş. Biz de aradık bulamadık. Yani ben değil tabii, kız arkadaşım arayıp bulamıyor. Sonradan buluyor falan. Bulamasak polisi arayacağız. Diyeceğiz ki bizim motorumuz çalındı. Abicim başkasının motosikletini, arabasını, değil mi? Yani ekskavatörünü alıp başka bir yere koymayın. Çünkü ya başınıza istenmeyen olaylar da gelebilir. Şimdi ben senin niyetini ne bileyim. Yani mesela bu abi tamam, niyetinin o olmadığı çok belli. Arabasını park edecek. Okey de. Abi yani ya ben senin niyetini yanlış anlasam, motoru çalıyorsun sanıp ona göre bir reaksiyon göstersem ne yapacaksın? Değil mi? Böyle de bir durum var yani. O yüzden arkadaşlar, sevgili araba sürücüleri, sevgili dostlar, Romalılar, şu başkasının motorlarına dokunmayın. Düşürürsünüz, bir şey yaparsınız. Motorun başına başka bir şey gelir. Sen dokunduktan sonra motor çalınır. Senin parmak izin çıkar. Bak bunlar ciddi işler yani. Gerçek söylüyorum. Ya bunlar yaşadığımız olaylar bu arada. Yani örnekleri birçok hayatımda mevcut. Çünkü uzun sürelerdir bu motosiklet işiyle haşır neşir olduğumuz için bunlar başımıza geliyor, duyuyoruz. Allah Allah ya nasıl bu da mı olur dediğin şeyler gerçekten oluyor bu arada. Ya mesela şu an abimizin parmak izi benim motosikletimde. Abimiz çektikten sonra benim motorum çalınsaydı şimdi suç kimin olacaktı abicim? Ben ne bileyim, senin parmak izin varsa sen çalmışsın değil mi? Yapma abi. Yapma. Başına hiçbir şey gelmeyecekse bile dokunma abi. Yani gerek yok. Nasıl ki bir başkasının telefonunu, bilgisayarını alıp başka bir yere koymuyorsunuz ondan habersiz. Motorunu da koymayın. Ve böylelikle dostlar bugünkü maceramızın da sonuna gelmiş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz. Yorum bile yapabilirsiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.